Vallahi siz bilirsiniz, bana fark etmez.
Vallahi siz bilirsiniz, bana fark etmez.
Yok kanka ondan. Senin oyun sesin açık herhalde.
Yani cumartesi, cumartesi geliyor, geliyor.
Yok hani ne yapacağımızı bilmediğim için soruyorum kanka.
Benim görüntüler yine gidip geliyor. Allah kahretmesin bu oyunu ya.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi billahi ya. Bilmiyorum ki, görmedim ben. O vardı zaten.
Ne yapıyoruz kanka?
Va- vardı.
Oynuyoruz mu bir yere?
Kanka oynayalım da ben nasıl oynayacağım bilmiyorum ya. Hiç fikrim yok.
Ben tarif ederim kanka sana.
Veya veya şurada iki dakika bekleyin, oyunu kapatıp açayım.
Tamam. Sıkıntı yok. Hayat şey var mı? Lazer var mı kanka? Lazer.
Güncelleme gelince oyun düzeldi zannettim. Geliyor. Geliyor.
Beleşkil severim. Geleyim mi size desteğe?
Kime destek? Bana mı?
Size. Ha.
Ben oyunu daha yeni
Yok ateşin orada çatışma var da.
aldım.
Tamam gel abi o zaman oynayalım şunları.
Abi onlar bot değil mi ya?
Yok oğlum ne botu ya.
Yok ne botu.
Hayat kanka kendi gibi sanıyor.
Ya al işte abi.
Abi Allah için seninle bir V S atalım ya.
Oğlum beni yenersin.
E bot değil mi abi?
Geldim. Tek miydi o?
Ne bot oğlum ya, yok. İki kişiler de aldım.
Oğlum adam e-sporcu la. Bottan bahsediyor.
<laughs> Saygımız var botlara ya. Abi bir şey bıraksaydın.
iki x aldın ya oğlum yeter.
Boykot.
Abi ben aldım değil mi?
Efendim, efendim kanka.
Boykot kanka.
Araba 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 dropta.
La, var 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 var.
Bekle bekle. Vala vala vala. Belli değil kardeşim ya.
Bir gün hayatıyla sohbet ediyoruz. Yenildi la.
Benden de fazlaydı. Ya bot sen eksiktin ya.
Arka ağacı geçti.
Beni öldürsünler.
İbadi de benden yedi ya.
Beni öldürsünler diye adamların üstüne doğru koşuyorum ya.
Arka geldi, arka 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 tepe var. Arka tepe var, çaprazda kalacağız beyler.
Taş bu arada.
Marked a location.
Taşta da var, şeyde de var.
Taşta aynen.
Kulübede de var. Dürbün var mı?
Adamlar yakın önümde.
Dürbün geldi.
Abi sen şu an tek oynuyorsun abi.
Biliyorum ben kanka.
Dedim arka geldi diye.
Benim buradaki kim?
Nerede kanka?
Temizledim kanka burayı.
Burada evde.
Evde mi? Geliyorum.
Canı çok az. Ulan yanlışlıkla yu- yumruğa şey yaptım ya. Ben, ben geri çekildim.
Çekil kanka.
Abi o bombayı nasıl yemedi o ya?
Ben de anlamadım. Geri çekil.
Görüyor kanka buradan. Şuradan alabilirsin.
Yok burada biri daha var.
Tam arkama geç bakalım.
Tamam, adamı gördüm kanka. Bomba at.
Bomba attı. Tamam beni orada zannediyor.
Tamam, sıkıntı yok. Sen dur abi. Canını bas. Ben oynayacağım onu.
Bunlar üç kişiydi ya.
Oynuyor boykot.
Geliyor geliyor.
Ses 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 ses.
Canı az, canı az, canı. Boykot şunu vur. Boykot vur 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 vur. Helal kardeşim benim. Salma beni. Güzel.
Bunlar üç kişiydi ya.
Beyler dikkatli olun.
Abi biz biri burayı bitirdik. Ya Sezar bitirdi.
Bekleyin.
Arka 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 arka.
E bitti orası.
Arka bitti mi?
Marked a location.
Orası bitti.
Yok yok, bitmedi.
Arka var arka.
Bitmedi bitmedi.
Abi hanginiz oynayayım abi? Bir arka var bir ön var.
Enemies ahead.
Öne oyna öne.
Molotof attı lan karşı tarafa.
E bana kill nasıl geldi oradan ya? Madem bitmediyse.
Abi önünde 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 Ferdi abi solunda solunda. Ferdi abi solda.
Altımda altımda altımda.
Geldim, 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 geldim.
Sezer bana oyna, Sezer bana oyna, atlama Sezer. Beni al, beni al, beni al, beni al.
Bitmeyin. Bitme bitme bitme.
Neredesin sen?
Alttayım.
Arkada var abi. Arkayı ben çok vurdum arkaya abi.
Tamam, çevreye bakın abi.
Marked a location.
Sev Sezer ilerleme.
Sezer çok hızlı ya. Biraz yavaş ol. Oo.
Görüşüm yok. Da başkasıyla çatışıyor herhalde.
Bende de yok. Bir tık oynayalım mı kanka? Nerede kanka?
Enemies ahead.
Kaya arkası.
Şu an görüşüm yok abi. Biri koşuyor. Şuraya koştu biri.
Enemies ahead.
Üstteki bir tane yedi. Nice.
Abi, çatı var.
Canlıyım.
Ay çatı diyorum.
Bir kişi solo oynadı ha. Bak bir kişi solo oynadı. Dikkat edin ona.
Ya sıkma bana ya. Şu an o alan dışı bunlar. Abi desenize ben de alan dışıymışım. Ölüyordum. Abi araba.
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 Öldü.
What?
Gazı öldü.
Öldü. Elinize sağlık, güzel.
Gaza mı öldü?
Gaz öldü kanka.
Gazı öldü. <laughs> Hayır sana öldü. Sana öldü abi. Boykot abi sana öldü bu arada. Onu tekrar da söyleyeyim.
Tamam, tamam kanka, anladım esprini. Eyvallah, sağ olasın.
Espri.
Sana öldü derken?
dokuz, on, on beş, on dokuz.
Abi leş sana geldi.
Güzel.